Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de üyelerimizden gelen bir soruyu beraberce cevaplamaya çalışalım. Üyemizin yapmak istediği olay şu: elinde tarihler olan bir liste var ve bu tarihleri farklı bir programdan Excel'e aktardığı için bu tarihlerin gün, ay ve yıl değerlerini ayırmak istiyor. Öncelikle ay ve yılı nasıl ayıracağız ona bakalım. Bildiğiniz gibi tarihlerde ay ifadesini ayırmak için kullanacağımız işlem eşittir ay, ay deyip parantezi açtıktan sonra tarihin bulunduğu hücreyi seçip Enter'a bastığınızda eğer tarihte herhangi bir sorun yoksa tarih ifadesindeki ayını otomatik olarak buraya getirir. Benzer şekilde de yıl işlevini kullanarak tarihin bulunduğu yılı seçerek yaptığınızda da o tarihin yıl değerini getirir. Şimdi burada değer hatası karşımıza geldiğine göre şuna dikkat etmemiz lazım. Buradaki girmiş olduğumuz değerler farklı bir programdan aktarma yaptığımız için demek ki tarih formatında değil. Bunun için ilk dikkat çeken baş, bakın boşluklar olduğu, sol tarafta boşluklar olduğu ve şu formül çubuğuna baktığınız zaman da şuradaki boşlukların olduğu, bir de ikinci dikkat çeken de saatin olduğu. Şimdi burada arkadaşlar soldan işlevini kullanmamız lazım. Yani soldan git on karakter al. Sonra da ay işlevini kullanıp onun ay değerini aldırmamız lazım. Ve boşlukları da aradan aldırmak için kırp işlevini kullanmamız gerekecek. Şöyle yapalım beraberce. Eşittir ay işlevi, ayını al. Neyin ayını al? Soldan itibaren şuradaki hücreden on karakter al ve bunu ay ifadesini al. Enter'a bastığımızda bakın yine hata değeriyle karşılaştık. Çünkü buradan on karakter alsa bile başında ve sonunda şurada boşluklar olduğu için bakın şurada bir boşluk var. Bu boşluk bize, şurada da bir boşluk var, formülümüzü hataya düşürüyor. Onun için şuradan A iki işlevinin olduğu yere bir de kırp işlevini kullanalım. Kırp işlevi Excel'de A iki hücresinin sağındaki ve solundaki boşlukları silen bir işlev. Yani sadece A iki hücresindeki net değeri getiren bir işlev. Bu şekliyle A ikideki boşlukları sil ve ondan sonra soldan işlevini çalıştır. Yani soldan itibaren şuradan on karakter al. on dokuzdan başlayarak iki bin on dörde kadar olan yerde ve karşımıza direkt tarih çıktığı için de buradan bu tarihin ay değerini al şeklinde Enter'a bastığınızda bakın bu tarihin ay değerinin geldiğini görürsünüz. Benzer şekilde yıl değerini aldırmak için de yıl, yılını aldır.
Tekrar soldan. Bunu kullanmak zorundayız. Soldan işlevini, çünkü şuradaki saatler işi bozuyor. Saatleri olmasaydı sadece kırp işlevini kullanarak aldırabilirdik. A ikideki değerin, tabi burada tekrar kırp işlevini kullanmamız gerekecek. A ikideki değerden itibaren on karakter al ve onun da yılını aldır şeklinde daha sonra bunu da çift tıklayarak aşağı doğru getiririz. Benzer şekilde günü de bulduralım. Eşittir gün, açın parantez, soldan, gerisi aynı, artık kırp işlevini kullanıyoruz. A ikiden A ikiyi kırp. Daha sonra soldan işlevi için on karakter al ve parantezi kapatarak da gün işlevini çalıştır şeklinde. Bu şekilde gün, ay, yılı, hatta şunu seçelim. Shift tuşuna basarak sınırdan tutalım ve şuraya getirip bırakalım. Gün, ay, yıl değerlerini de bu şekliyle Excel'de rahatlıkla buldurabiliriz. Ve bunu arkadaşlar unutmayın. Daha burayı Kontrol Shift aşağı okla beraber seçtikten sonra sağ buton kopyala deyip sağ buton tekrar değerleri yapıştır diyerek formülden çıkarmamız lazım. Burayı da sildiğinizde artık buranın sadece gün, ay, yıl değerleri olarak karşımıza geldiğini görebilirsiniz.